Dokuzuncu temel ilke, Allah'a verilen sözü tutmak. Allah'a verdiğiniz sözü yerine getirin. İşte Allah sizi bununla öğütlemektedir. Umulur ki öğüt alırsınız. En'am Suresi yüz elli iki. Yüce Rabbimiz bu ayetlerde kullarını Allah'a verdikleri söze vefa göstermeye çağırıyor. Nitekim Allah Teala, İsrailoğullarına da aynı şekilde ahitlerine bağlı kalmalarını emretmişti. Onlardan istenen, Allah'ın onları ebedi mutluluğa ulaştıracak yolu izlemeleriydi. Onlar bu ahde sadık kaldıklarında, Allah da onlara olan vaadini yerine getirecek. Yani onları yardımına nail edecek ve cennete dahil edecekti. Eğer onun uğrunda canlarını feda ederlerse. Cenab-ı Hak şöyle buyurur: Ey İsrailoğulları! Size verdiğim nimetimi hatırlayın ve bana verdiğiniz sözü yerine getirin ki ben de size olan sözümü yerine getireyim. Yalnız benden korkun. Allah'ın ahdi nedir? Allah'a verilen ahit, ona ait olmayı ve onun emirlerine bağlı kalmayı ifade eder. Yani Allah'a yapacağım diye söz verdiğimiz, üstlendiğimiz ve yerine getirmeyi taahhüt ettiğimiz her şeydir. Yüce Allah buyurur: Ey Ademoğulları! Size şeytana kulluk etmeyin. Çünkü o sizin apaçık düşmanınızdır. Bana kulluk edin, işte bu dosdoğru yoldur diye ahit vermedim mi? Yasin Suresi altmış altmış bir. Ayrıca Allah'ın korunmasını emrettiği ve bozulmasından sakındırdığı ahit, insanların Allah'a verdikleri sözle bağlı oldukları büyük misaktır. Allah'ın üzerinizdeki nimetini ve işittik ve itaat ettik dediğinizde, sizden aldığı ahdi hatırlayın. Allah'tan sakının, çünkü Allah kalplerinizdekini bilir. Allah'a verdiğiniz sözü yerine getirin. En'am Suresi yüz elli iki. Bu ifadede Allah'ın ahdi vurgusunun başa alınması, konunun önemini belirtmek içindir. Yani ayet şöyle demektedir. Eğer siz ahde vefayı övgüye değer bir davranış olarak görüyorsanız, Allah'a verdiğiniz söz her şeyden önce tutulmaya layıktır. Çünkü o sözü siz kendi isteğinizle verdiniz ve Allah'ı şahit tuttunuz. Cenab-ı Hak şöyle buyurur: Ahdinize vefa gösterin. Çünkü verilen sözden mutlaka sorguya çekileceksiniz. İsra Suresi otuz dört. Dolayısıyla insanlar arasında yapılan her sözleşme ve akit, mesela nikah akdi veya başka herhangi bir sözleşme, Allah'a verilen bir söz mahiyetindedir. Çünkü bu anlaşmalarda da Allah'ı şahit ve kefil kılıyoruz.
Allah'a verdiğiniz sözü yerine getirin. Yeminlerinizi kuvvetlendirdikten sonra bozmayın. Çünkü siz Allah'ı üzerinize kefil kıldınız. Şüphesiz Allah yaptıklarınızı bilir. Nahl Suresi doksan bir. Bugün ahdimizi unuttuk mu? Peki, bugün Müslümanların hali nasıldır? Nice kimseler, dini yalnızca ibadetlerle sınırlı zannedip, ahlaki ve insani sorumluluklarını unuttular. Oysa Allah'ın emrettiği bu ahit, hem Allah'a karşı kulluğu, hem de insanlar arasındaki ilişkilerde adalet, dürüstlük ve güveni kapsar. Gerçekten soralım, biz gerçekten Müslüman mıyız? Bu ayetler, Rabbimizin bize gönderdiği kesin, ölçülü ve bağlayıcı talimatlardır. O bize unutmayın diye hatırlatıyor. Biz henüz bu dünyaya gelmeden, ben sizin Rabbiniz değil miyim sorusuna, evet sen bizim Rabbimizsin diyerek ona söz verdik. İşte bu sözü hatırlamak, hayatımızı Allah'ın fıtratımıza yerleştirdiği doğruluk, adalet ve kulluk bilinciyle uyumlu hale getirmektir. İşte Allah'a verilen ahde sadakat, sadece sözle değil, hayatın bütününde vefa göstermektir.